Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için sizlerin niyetine, şifa niyetine kurşun dökeceğim sevgili dostlarım. İnşallah üzerimde büyü mü var, nazar mı var, evimde ağzımın tadı tuzu kalmadı, hiçbir işim yolunda gitmiyor. Sürekli kötü enerjilere maruz kalıyorum, işte evlenmek istiyorum ama bir türlü ilişkilerimi yürütemiyorum diyen herkese inşallah şifa olsun sevgili dostlarım. Ee, sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. Özel kurşun dökümlerime de başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, şimdi kurşunumuzu döküyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hepinize şifa olsun arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle biraz da soğumuş olsun. Şöyle de yapalım. Hmm. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum size. Bakın. Bir de şuradan gösterelim. Evet sevgili dostlarım. Burada ilk gördüğüm şöyle göstermek istiyorum. Bir şey içinize dert olmuş, kalbinizi, yüreğinizi sıkmış. Anladınız mı? Yani bu sizin hayatınızı resmen böyle kabusa çeviriyor. Uykularınızı kaçırıyor diyebilirim. Yani böyle gördüğünüz rüyaları bile etkiliyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Ama bu daha çok böyle e, sizin e, şöyle söyleyeyim, hani belki kötü bir şeye yoruyorsunuz ama daha çok böyle e, orada bir kalp durduğu için bir kalp kırgınlığından dolayı sanki böyle, yani böyle bir yuvanın dağılması, bir evliliğin dağılması, bir ilişkinin dağılması ya da evlilikte ya da ilişkide aradığınızı bulamama. Anladınız mı? Yani bir seni seviyorum kelimesine hasret kalmada bu sizin böyle e, aşk hayatınızı, evlilik hayatınızı sanki perişan eden bir şey olmuş ama bu sizin uykularınıza, kabuslarınıza dönüşmüş. Yani bir duygusal açlıktan dolayı böyle e, bir dağılma olabilir arkadaşlar. Yani birinin böyle o hayattan, o evlilikten uzaklaştığına da şahit olabilirsiniz. İnşallah bu sizinle ilgili değildir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle <clears throat> bir yol yarım kalmış. Sanki böyle gitmek istediğiniz bir yolu e, tamamlayamamışsınız. Bir yarım kalmış, yani bir bitirememişsiniz, bir sonucunu alamamışsınız. Yani umduğunuz gibi belki yolunda gitmeyen işinizdi, belki yolunda gitmeyen e, özel ilişkinizdi, bilemiyorum ama bir yarım kalmışlık olmuş. Bu da sizin içinize adeta ukde olmuş diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın şurada büyük bir sıkıntılı dönemden sonra bakın görüyor musunuz? Dert çok olmuş.
Sıkıntılı dönemden sonra böyle bir rahatlama olacak. Yani şöyle söyleyeyim size, hayatınız renklenecek. Adeta böyle hani insanın hayatına bir gökkuşağı iner ya böyle. O sıkıntılardan sonra böyle birdenbire bir ferahlama, bir rahatlama olacak. Yani e, burada e, şurada böyle duran soru işaretleri var. Bakın bir erkekle ilgili bir soru işaretleri var. Yani bu soru işaretlerine de sanki böyle bir çare bulunacak. Yani bu erkeğin ne yapmak istediğiyle ilgili, yani hayatıyla bunu kendine ne yapıyor? Bunun yolu nedir, izi nedir? Yani ne yapmaya çalışıyor dediğiniz kafanızda böyle soru işaretli olan, e, işaretleri olan bir erkekle ilgili de bir sorun çözülebilir. Evet sevgili dostlarım, şurada bir çürümüşlük görüyorum. Böyle hanenin üstünde böyle göz, resmen böyle göz ya da sizinle uğraşan böyle geçmişte ya da ailenizle uğraşan bir şey size de e, böyle kötü etkilerini gösteriyor olabilir. Kara kara böyle görüyor musunuz? Çürümüş bir şekilde böyle e, hanenizin içindeki ağzınızın tadını tuzunu bozan bir şey olmuş sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da iki tane kalp var ama bu kalpler sırt sırta dönmüş. Yani bu bana bir evlilikte bir sorun olduğunu gösterir. Ya da bir ilişkide ya da hayat arkadaşınızla ilgili bir sırt sırta dönme olmuş. Yani bir, ama bu sırt sırta dönme şöyle söyleyeyim size, yani birisi yüzünden bir kişi var arkadaşlar. Yani arada olan ya konuşan böyle aile büyüklerinden biri ya da birinin yaptığı bir yanlıştan dolayı böyle bir kalp kırgınlığı olmuş ya da e, uzaklaşma, yani birisi daha var sanki diğeri uzaklaşıyor. O ilişkinin içinde ya da o evliliğin içinde sanki duramıyor gibi diyebilirim. Yani kendini dışarı sürekli atmaya çalışan birisi var arkadaşlar. Haklarında hayırlısı olsun ama gittiği yolda yol değil. Evet, e, burada sevgili dostlarım şöyle söyleyeyim size, bir dağ olmuş önünüzde. Bir sorun aşacaksınız. Bir dağ, yani böyle maddiyatla ilgili ama diyebilirim bakın. Maddiyatla ilgili bir dağılmışlık, bir çökmüşlük var ya da yapmak istediğiniz, büyütmek istediğiniz bir alan varsa ya da maddiyatla ilgili bir ortaklığınız falan varsa, ayrılmak istiyorsanız, kendi işinizi kurmak istiyorsanız biraz sorunlu olacak. Neden derseniz, yani e, bir dağ var önünde ama o dağı aşacaksın. Sorunlu da olsa sen o dağı aştıktan sonra bak burada bir tepeye çıkıyorsun. Elinde bir bayrak var. Yani onda sen başarılı olacağını söyleyebilirim. Yani bu aştığın dağ değecek. Yani emeğine, yani dükkanımı büyütmek istiyorum, bir ortaklıktan mı ayrılmak istiyorsun ya da yeni bir ortaklık mı kurmak istiyorsun ya da bir iş yerin var tadilat yapmak istiyorsun ya da semtini değiştirme, yani maddiyatla ilgili ya da maddi açıdan yaptığın bir yatırımı böyle dört gözle bekliyorsun yükselsin diye.
Bununla ilgili böyle önünde dağlar, tepeler var gibi de görebilirsin. Yani korkularındır bu senin. Acaba kazanacağım mı, kaybedeceğim mi? Ama burada bir kazanca geçeceksin. Ama şöyle de söyleyeyim bak, elinde bayrak var. Tamam, kazanca geçeceğim, bir tepeye çıkıyorsun ama dikkatli de ol. Anladın mı? Yani bu dağı aşıp da sonra küçük derelerde boğulma. Dikkatli de ol. Eğer böyle bir şeyin varsa parayla ilgili, anladın mı? E, risk alırken de dikkatli olmanı öneririm. Yani böyle bir yatırım falan varsa. Ama bir dükkan, şu bu ya da ortaklık falan, burada da hakkını gerçekten alarak ya da hak ettiği bir yer tutuyorsan orayı, o parayı hak ediyor mu? O parayı hak ediyor mu? Bunu dikkate alman gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kafasını kaldırmış bir yılan. Bir yılan kapınızın önünden gitmiyor. Yani bu hanenin böyle etrafında duruyor. Ağız tadı bozuluyor. Yani bir yılanlık olmuş ya bir haberle ya bir e, bilmiyorum düşmanlıkla, anladın mı? Sizin e, size bir yılanlık yapmaya çalışan birisi var. Ama bu demek ki bu senin tanıdığın ki kapının önünde duruyor. Eşiğinin önünde duruyor. Bu çok uzaktan birisi değil demek ki sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da şöyle söyleyeyim. Ee, bir haksızlık olmuş. Yani burada ellerini açmışsın, bir şeye dua ediyorsun. Büyük bir haksızlığa uğramışsın ama hak yerini bulacak inşallah. Duaların kabul olacak diyebilirim. Bir haksızlığa uğradığın konuda hak yerini bulacak. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ayı çıkmış. Ayı güçtür arkadaşlar. Bir konuda e, yani güçleneceğini gösterir. Yani kimseye minnet eylemeyeceğini, kimseye tenezzül etmeyeceğini, yani kendi işlerini kendin halledebileceğin bir duruma geleceğini gösterir. Bu sağlıkta da böyle, anladınız mı? Yani sağlığınız bozuktur şimdi ama bu güçtür. Sağlık konusunda güçlenmedir, maddiyat konusunda güçlenmedir, almak istediğiniz bir şeyde güçlenmedir. Yani kendi işini kendi gören bir insan olacağını söyleyebilirim. Eğer sağlıkla ilgili de bir sorunuz varsa demek ki iyi ve güzel haberlerini alacaksınız. Çünkü bir güçlenme görüyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle arkaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet dostlarım, bakın burada bir beşik var. Bir beşik sallayan birisi var. Beşik sallama bebekle ilgilidir, çocuğu olmayanla ilgilidir ya da beşik küçük bir şeyi büyütmeyle, anladınız mı? Parayı büyütmeyle, ev almak istersiniz, evinizi büyütmeyle, evin içinde tadilatla, beşik böyle yeni olacak güzel bir büyümeyi söyler sevgili dostlarım. Yani güzel haberleri, beşik, bebek müjdeli güzel haberleri söyler sevgili arkadaşlarım. Hayatınızda olacak gerçekten güzel şeylerin habercisidir. Evet dostlarım, bakın burada da e, sonsuzluk işareti çıkmış. Sonsuzluk işareti iyi ile kötünün iç içe geçtiği bir durumdur. Birine karşı hiç iyi düşünmediğinizi gösterir. Yani siz iyisiniz ama iyilikle kötülük birbirine girmiş. Yani Birisinin hakkında bir karar vermeye çalıştığınızda söyler bana. Ya da birine iyilik yapmışsındır, onun nankörlüğüyle karşılaşmışsındır. Yani onu sevmişsindir ya da evlattır, destek vermişsindir, damattır, para vermişsindir. Yani e, bilmiyorum, arkadaşındır, destek olmuşsundur ya da yıllardır baktığın, emek verdiğin, yani bu aile içidir, eşindir, yani arkadaşındır bilemiyorum ama iyilikle kötülüğün bir araya geçtiğini gördüğümde ya sen birinin hakkında bir şeyler düşünmeye başlamışsın, hak etmediği halde ona verdiğin değeri, ya da e, senin yaptığın iyiliklere nankör olacak birisini söyler bana sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da büyük bir akbaba çıkmış arkadaşlar. Yalnız böyle o akbabanın eli boğazınızda. Yani senin elin akbabanın boğazında, anladın mı? Yani akbaba maddiyatla ilgili bir kayıptır ama sen bunu elini onun boğazına koyduğuna göre, boğazından tuttuğuna göre akbabanın, demek ki bu kaybı olmayacak. Yani bir yerde uyanacaksın. Birine mesela e, kefil mi olacaksın, olma. Birine borç mu vereceksin, bu aralar verme. Yani e, ya da maddiyatla ilgili borsadır, şudur, budur bir yatırım mı yapacaksın, dikkatli ol. Dikkat, akbaba para kaybıdır. Dikkat etmeniz gerekiyor. İtibar kaybıdır. İftiraya uğrayabilirsin. Etrafında senin e, malından, mülkünden faydalanmak isteyen leşçiler vardır. Dikkat et, parana dikkat et. Yani atacağın imzana dikkat et, parana dikkat et. Yani akbaba bunu temsil eder. Evet sevgili dostlarım, burada da iki insan böyle karşılıklı kucaklaşıyor arkadaşlar. Bir barışma, bir kavuşma var. Birisi e, uzak bir yerden gelir, bir kavuşma olur. Uzun süredir ayrısınızdır. Bir şeyler yolunda gitmiyordur ama artık her şey yoluna girmiştir. Bir kavuşma, bir buluşma olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da yine yazılı bir şey çıktı arkadaşlar. Yani yine böyle hane içinde iki insanı birbirine düşman etsin diye bir yazı yapılmış yine, görüyor musunuz? Yani böyle bu kötü işlerle uğraşanı Allah ıslah etsin. Böyle iki insanın arasına resmen iğneleri koymuşlar. Yani iki mutlu insan birdenbire ne olduğunu o anlamadan tepe taklak olmuş bu yazıların yüzünden. Ve bunun farkında olan bir insan var. Ne yapacağını bilemiyor. Yani bunun bize ne oldu diye zaten şüphelenen birisi var sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Kalp temizliğiyle birlikte. İnşallah aklınızda hayırlısı olsun. Evet arkadaşlarım, bakın. Burada da bir minare çıkmış. Minare sevgili dostlarım, ettiğiniz bir dua ya da gideceğiniz, kafanıza koyduğunuz bir yatırdır, bir camidir. Anladınız mı? Böyle bir şeyle ilgili e, cami duadır. Duaların kabul olmasıdır. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.